Her üç kişiden birinde gizli şeker olduğunu biliyor muydunuz? Şeker hastalığı kalp damar rahatsızlıkları için birincil risk faktörü. Bypass ameliyatı yaptığımız hastaların yaklaşık yüzde sekseni şeker hastası ve çoğu şeker hastası olduğunu bilmiyor. Sadece bir ameliyat öncesi hazırlıklarda biz tespit ediyoruz. Çok geç kalınmış olduğu için damarları tıkanmış oluyor ve stent ya da bypasslık bir duruma gelmiş durumda oluyorlar. O yüzden şeker hastalığı ne kadar erken tespit edilirse o kadar erken tedaviye başlanabilir ve damarlarınızda ve vücudunuzda hasar bırakmadan uzun yıllar yaşayabilirsiniz. Şeker hastası olan kişiler ameliyat olması gerekiyorsa minimal invazif dediğimiz, mini bypass dediğimiz yöntemle göğüs kemiği açılmadan, bacakta bir kesi olmadan ameliyat olmaları mümkün ve bu ameliyattan en çok fayda gören hastalarda özellikle yara iyileşmesi problemi olduğundan dolayı bu hasta grubu. Şeker sizin ailenizde genetik olarak bir hastalıksa mutlaka erken yaşta kendinizi kontrol ettirin. Detaylı kan tahlilleriyle mutlaka tespit edilebilecek ve basit tedavilerle uzun süre sağlıklı yaşamanızı sağlayacak çözümler bulabilirsiniz.